Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz dik yaka kazağın yapılışını anlatacağım. Bu örneğin birçok çeşidi var bildiğiniz gibi. Bu da onlardan bir tanesi. Görselde görmüş olduğunuz kazakta ne kadar şık durmuş. Alt kısmına lastik örmeniz, bir şey örmeniz gerekmez. Bakın kendinden güzel bir duruşu var. Bu, bu örnekle yelek, hırka, kazak, dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Şimdi ben burada iki örneklik ilmek attım ve sizler için örneği iki kez tekrar ettim. Şuradaki dilimi de görün istediğiniz, istediğim için. Ama şimdi kartı bir kez örerek anlatacağım size örneği. Kartımız otuz üç ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Ben burada otuz üç ilmek artı bir başa bir sona kenar ilmeği verdim. Bir sıra düz ördüm. Sizler de lastiksiz başlayacaksanız ilmeklerinizi attıktan sonra bir sıra düz örün ki şu düzgün duran düz kısmından örneği e, projenizi başlatmış olun. Buradaki duruşunu ben sevmiyorum. Onun için lastiksiz örgülerde bir sıra düz ördükten sonra ya da ters örün fark etmez ama her türlü örgünüzü şu şura, şu tarafından başlatın. Yani düz ilmek kısmından başlatın. Şimdi burada birinci sırada bütün ilmeklerimiz düz olarak verilmiş. Hemen hızlıca bir sıra düz öreceğim. Kartta bir ve ikinci sıralar verilmiş. Şimdi bunları nasıl öreceğiz anlatacağım. İlk sıramız düz. Bu sıranın tamamını bu şekilde çıkalım. Evet. Sıranın sonuna geldim. İkinci sırada ise bütün ilmeklerimiz ters olarak örülecek.
Evet, üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi karttan bağımsız aldım. Şimdi üç kez arka arkaya sola kesme yapıyoruz. sekiz ilmek düz. Şimdi altı kez dolama yapacağız. Aralara bir düz koyarak. Doluyorum. Bir düz. Birinci dolama iki, üç, dört, beş ve altıncı kez doladım. sekiz ilmek düz. üç kez sağ kes yapıyorum. Ve kenar ilmeğim. Şimdi burada arka sırada bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Kartımızdan dört sırayı tamamlamış olduk. Şimdi beşinci sıradayız. Burada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet, şimdi örneğimizin son sırasındayız. Örnek toplam bu altı sıradan oluşuyor. altıncı sıradayız. Burada ise bütün ilmeklerimiz düz olarak örülecek. Evet arkadaşlar, örneğimizi tamamladık. Şimdi sizler yine kartın birinci sırasına gelip oradan bu yaptığımız işlemi, işlemi tekrar ederek örgünüze devam edeceksiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.